Allah Allah.
Abi cüda olay oldu. Cu.
Eyalet mi Cu acaba? Cu ne? Colorado yok, değil.
Cu Yok. Neye gülüyorsunuz arkadaşlar? Neye gülüyorsunuz? Biz gariplere ne gülüyorsunuz? Anlat.
Hakikaten ya. Cu nedir argoda?
Bakır elementinin kimyasal simgesiymiş.
Kesin bu değildir abi.
Kesin.
Dur, ekşi sözlük var abi onu.
Aa bak bak anayın anayın bilmem neyi. O demek.
Oh. A S M R mı? O kadar geliyor mu ses? Tamam, A S M R zamanı.
Ananı yeter artık senin ya.
Hey.
Zebani çocuğu.
Abo!
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Şöyle şuradan dönersin, buradan şöyle. Ulan Spider-Man fall damage yer mi hocam? Spider-Man fall damage yemez ama ya. Bu kesin bir şey, bu net bir şey. Epic Games. Epic Games lütfen. Spider-Man fall damage yer mi ya? Öyle durması lazım ya. Şöyle durması lazım yani. Şu böyle tamam, şu eli şurada olmayabilir benim. <laughs> Kaldırmadı da vücudum. Bacağım kaldırmadı da böyle durmayı. Eli burada olmayabilir. Okey.
Bebek bunlar, bebek. Bebek bunlar, bebek.
Anam bebiş domatesler mi onlar?
Bak bana, bak bana.
Şimdi birden giriyormuş değil mi? Domates. Domatestir senin adın. <laughs> Arada şiiri böyle giriyor ya Eda. Böyle enteresan geliyor lan bana. Birden böyle şiir dinletisi falan yapıyorlar. Vallahi tuhaf ama güzel yani, enteresan.
Benim bir burun deliğim kadar.
Çeri domates.
Karşımdan adam gelebilir.
He tried it.
Allah. Ya senin ben oynayacağın oyunu.
Oy. Harbiden Bonesaurus S W'de bir tane şiir yayını yapsa ya ortak birlikte.
Nasıl ya?
İçeri bakalım.
Göğe bakma duyuyor.
İçeri bakalım.
Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan Recep hadi.
Ya araba kullanıp ölüyordun, hala araba oyunu oynuyorsun, beni delirtiyorsun. Yani ben mi sikeyim, siz mi sikersiniz chat?
Yani benim zamanım.
Adamı niye banlamışlar? Abi az önce arkada köpek avlıyor, tavuk atla sussun dedim.
Oha!
Ne oldu?
Abone, abone kutlamaları böyle mi geliyor? Hiç...
Evet abi evet.
Sen evet. hiç mi izlemedin?
Hiç mi Kemal abime.
Ben böyle bir kem görmedim.
Adam şirkete gitmeden direkt faturayı kesiyor.
<laughs> Vergi memur falan gel. Kesiyoruz memur bey, burada hepsi yayında belli falan diye. Burada kesiyor lan harbiden Enes. Olay iyiymiş ha. Yazar kasam yani bu.
Enes'e iş çıktı bak gece gece.
<laughs> Hangi yazar? Şuradan mı alıyor görüntüyü? Görüntü burada galiba. Şu kamera burada bir yerde mi? İyiymiş ha. Aynı tepkiyi verdin geçen haftalarda mı? Az siktir. Alzheimer mı başlıyor bende?
Boomer can.
Yok bence çok alkoller
Of, yakın geçmiş harbiden hiç hatırlayamıyorum ya. Ya ben yakın geleceği çok iyi hatırlıyorum. Ay, yakın geleceği hatırlıyorum ne? Yakın, e, geçmiş geçmişi, uzun geçmişi yani geri geri. Oo, devam hocam.
Diye ban yedim, geri kaldırdılar kafaları.
Devam.
Köpek değildi bu arada, ben avladım.
Siktir edin ya.
Köpek de niye avladım?
Ne fake? Ben on kiloyu ben elimde tutarım oğlum. Ben bunu aldım. Buna ne olacak ki buna?
Deli mi bu yazmış. Arkadaşlar sürekli ciddi ciddi nereye kadar ya? Arada birazcık delilik yapmak lazım ki izleyenler de eğlensin.
Doğru.
Sen de eğlen.
Doğru.
Boş yap.
Doğru.
Ne olacak?
Doğru. Oo!
Azıcık cıvıtana hemen deli mi bu amına koyayım diyorsunuz.
Heh. Helal be. Helal be Kökan.
Olmaz. Hayat böyle geçmez.
He? Bak bu çocuk da Amerika'ya gitti, hiç bozmadı ha. Hiç bozmadı bak. Hiç.
Önümdeki adam vuramazsam ben.
Öz abim.
Efsane Kökan abi.
Senin mentalinle oynamaya çalışıyorlar kanka. Helal lan.
Oy.
Oy mu be? Oğlum bir şey diyeceğim. LoL'ün Legendars'ta da şeyler sıfırlanmış ha. Ee, ligler sıfırlanmış. Vallahi bir kasılır ha.
Ha, tamam,
Girmedik mi? Girmedik mi?
Kasılabilir abi.
Jungle main. Tabii.
O siktir.
Eski çelim ha.
Sezon sıfırlandı aynen.
Aa yazılım bir daha da Jinx de delirsin.
Ben şeyde T F T'de gold oldum.
Oğlum
ses yeter, o yeter. O yeter.
Oğlum bak. Gelebilir vallahi.
Öyle bir şey yapmak değil. Ama senin taklidini yapıyorum. Türkiye. Den, den, en.
Gel çok seviyorum ya.
Ne oluyor Petito? İn aşağı. İn aşağı, ne yapıyorsun?
Liboş.
Alt katta rahat olun.
Ha Efes böyle böyle böyle.
Ölmüyor adam. Ölmüyor. Ronin maskesi mi ne var? Pompalıyla vursam.
Nope, nope.
Ya bu yani bunu benim karşıma çıkartmayın ya. Bu klibi.
Adana Ali.
Bu klibi benim <laughs> Adana Ali.
Yarım saat önce yaptım espri. <laughs> Yeni mi düştü jeton amına koyayım?
Ya sen aptalsın, seni var ya tokatlarım vallahi bak. Vallahi tokatlarım ya.
Ben sık sık yapıyorum zaten. Hüseyin de.
Biri S'ye basıyor, biri W basıyor. Ha.
Şendiriyor. Senin ya.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ya abi mükemmel değiller mi baba oğul ya? Baba oğul çok tatlı değiller mi ya? Sene ben de bu hayalle falan çocuk yapıyorum böyle. Hani beraber baba oğul falan gitar çalacağız, ritim solo falan takılacağız diye. Bir geliyor böyle. Baba ben TikTok'ta milyonlar dinlenen şarkılar yapacağım.
Oğlum harbiden bizim neslin çatışması ne olacak chat ya? Ben bunu çok merak ediyorum. İleride bizim çocuklarımızla çatışmamız ne olabilir? Biz her şeyi çok çabuk kabullenen bireyleriz. Gelişime, değişime çok açığız. Acaba olmayacak mı yoksa bize de çok saçma gelecek mi bir şeyler falan?
Bize de saçma gelen olur kesin.
Olur mu diyorsun?
Olur ama yani bir yandan da böyle de bakmak lazım.
Bilmiyorum ya.
Müzikte falan da her şey değişecek çünkü.
Valla ben çok updatelenebilirim gibi geliyor kendi kendime efendim Enes'im.
Devir değişiyor demişken sen de hala cinsel yönelim aynı değil mi?
<laughs> Aynı aynı ben de aynı. <laughs> Sen de hep deniyorsun ha bakalım. <laughs>
Bir gün.
Bir gün olacak gibi mi diyorsun?
Kafası güzelken yakaladın değil mi? Olacak bence bak.
Her şey çok mantıklı geldi o anda falan diye. Devam.
Bir anda aklına yatabilir.
Çocuk gibi de kimden dünyaya geldin? Bunu sütçüden mi yaptın?
Bir de var ya kesin şu an günümüzde yayıncıları stat'tan tut yaptığı içeriklere kadar kapıştırıyorlar falan ya. İleride de biz yayıncı olarak kalırsak çocuklarımızı falan otomatik kapıştırmazsınız değil mi lan? E, yok şunun oğlu daha şey <laughs> zeki, bundaki de çok piç falan diye. Öyle bir şey dönmez değil mi? Kesin yapılır ya.
Allah.
Tamam hocam.
Kardeşim görüşürüz. <laughs> Oğlum tank oraya nasıl çıkarmış manyaklar?
Ha bir şey vardı. Shift'e koşup mu zıplıyorduk? Bir şey vardı ya.
Sağ tık mı basıyorduk? Bir şey mi basıyorduk?
Kim beni meze etti?
Helikopter oluyor ne abi?
Nidacım hoş geldin. Geçmiş olsun.
Abi siktir lan nerede? Ne güzelmiş lan. Göt oldu.
Do, do not enter'e basma diyor. Bastım.
Oh! Salla içeri. Yardır baba, koş hızına, koş hızına, koş, yardır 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 yardır. Şu an onlar şaşırdı, ne oluyor lan diyorlar, ne oluyor baba, bitiyor diyorlar. Bak bak bak.
Ne yapıyor bu adam ya? Bu da meymun ediyor biriyle oynarken.
V R oynamaya bir ay önce başladım. Başlarda iyiydi aslında. Başlarda böyle yapmıyordu ama son oynadığımda hayat bana sillesini vurdu. O günden beri başım dönüyor. Chatimi okuyamıyorum.
Aa ulan. Allah.
Nasıl yani?
Ben hemen V R Oğlum V R'ı kurayım lan hemen ben.
Böyle şeyler mi var?
Yani aslında V R...
Ya ban yiyeceğim, kesin ban yiyeceğim. Bir şey olacak ve ban yiyeceğim ya. Bir de oyunlar falan İngilizce İngiliz. Abo bir tercih, bir seçim bizi çok yanlış yerlere sürükleyecekmiş gibi hissediyorum. <laughs> Devam.
Kendilerini anlatma biçimleri.
I guess it's not working. Oh well.
Ben bunu
Now we need to
Oynayalım, oynayalım.
Açıldı Cüneyt'in bak. Yok kaçar, kaçırmaz ki hayatta kaçırmaz.
Ha!
cNed now starting to feel the pressure, starting to feel the burn. Quiet. cNed now can just take the space if needed. It's gone astray.
Lan oğlum lan direkt bıraktık amına koyayım.
But it will. Angle, you can see it now. Nitro, big kill.
Kara büyü yaptım çocuğa.
Now, no way. No way. Whoa, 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 whoa. cNed.
Bugün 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 olma imkanı yok oğlum. Onu böyle kuruyorsun vuruyorsun tepelere sensör mensör. Bayağı şeyli o. Wireless kitini mitini kuruyorsun. Onu birinin bana gelip kurması lazım, bilen birinin. Onu da şu e, simülasyon setini kuracakken o bilen kişi gelecek hepsini kurmaya. Şu arkaya yapacağız.
Oğlum şaka mı bu? Oğlum ben nasıl bir kara büyü yaptım?
Bak. Yayın başından beri toplamda bin altı yüz kırk bir kelime söyledim. Bunların yüz sekseni küfür, iki yüz altmışı aşağılamaydı. Ne düşünüyorsun? <laughs> K C P. Oha! Gerçek veriler mi bunlar hocam? Bunlar gerçek veriler mi ya? Biri saydı mı harbiden? Bu sıkılan kim? İlk, ilk bunu yapan kim? Onu çok merak ettim ben.
Ya gerçek olabilir mi o?
Olabilir oğlum, yapar bizim manyaklar. Oğlum bunlar benim ilk gelirimi nereden öğrendi biliyor musun? Daha sözleşme sözleşme yokken. Yayının başından sonuna bir ay boyunca e, hesap yapıyorlar. Donate'ler, okuduğum donate'ler ve abonelikler dahil. Ondan sonra okumadığım tarafı da yüzdesel kesimle böyle hesaplayıp ekliyorlar. Ayın ortalamasını alıp onu yayın başı diye sunuyorlar. Ya, ortalama da on altı on dört yayın açıyor deyip oradan falan buldular. Düşün yani olayı.
Çıktı.
Çıktı.
Kaç çıktı?
Kaç o zamanlar az bir şey çıktı ya. yüz yüz elli k bir şey çıktı o, o zaman.
Ya.
A- az bir şey çıktı yani aile.
Şimdi izle Cino'yu nasıl vuruyor.
Bir de ama yani iki yıl önce falan da. Öyle düşün.
Ay. Look at Cino, look at Cino. Koy aim'i bekle.
Chat'te böyle daralanlar oldu şimdi. Şaka değil mi bu? Şaka değil mi bu? Şaka mı bu?
Oh, no! Crashies turns and cNed.
Ya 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 Germen. Buyurun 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 buyurun. Arkadaşlar buyurun.